İçin o ölçme birimini kullanmaktır. Yani soruya baktığında şu tanımdan ziyade buna bakacaksın. Bir soruyu okuduğunda eğer doğru yerde doğru birim kullanılıyorsa arkadaşlarım burada ne mevcuttur diyeceksin? Kullanışlık. Kısaca toparlarsam ölçmede birim denilince arkadaşlarım karşına iki yerden soru gelebilir. Ya ölçmede birim türlerinden ya da arkadaşlar birimde bulunması gereken özelliklerden. Birim türlerini kendi arasında ikiye ayırıyorsun. İnsanların yaşantı sonucu oluşturdukları mutlak doğal birim veya uzmanların hayatı kolaylaştırmak için tanımladıkları bağıl yapay birim diyoruz. İkincisi ise arkadaşlar birimde bulunması gereken özellikler adı altında karşımıza çıkar. Biz ölçme yaptığımız ölçme işleminde hata olmaması için kullandığımız birimlerde belli başlı özelliklerin bulunmasını isteriz. Üç temel özellik vardır. Eşitlik. Eşitlikte soruya bakarken temel mantığın şudur. Ölçme sonuçlarının durumdan duruma değişmemesidir. Bir soruyu okuduğunda eğer bu anlamı çıkarıyorsan bil ki orada kullanılan birimlerde ne vardır? Eşitlik özelliği vardır. Genellik ise birimin her yerde herkes tarafından aynı şekilde anlaşılmasıdır. Çünkü kullandığım birim aynı şekilde anlaşılmazsa bu hataya sebebiyet verir. Üçüncüsü ise arkadaşlar kullanışlıktır. Tabii ki kullanışlıkta temel mantığın şu. Eğer verilen soruda doğru yerde doğru birim kullanılıyorsa o birimin orada ne olduğunu söyleyeceksiniz arkadaşlarım. Kullanışlı olduğunu söyleyeceksiniz. Bakın dördüncü kavramımızı da bitirmiş olduk. Gelelim bizim için burada en önemlisi olan arkadaşlar beşinci temel kavrama. Beşinci temel kavramımız ölçmede sıfır kavramıdır. Tekrar söyleyeceğim, dersin başında da söyledim. Neden bu en önemli kavramdır? Sen eğer ölçmede sıfır kavramının temel mantığını anlarsan, benim size bugün anlatacağım arkadaşlar ölçekler konusunda eşit aralıklı ve eşit oranlı ölçekte ne yaşamayacaksın? Sorun yaşamayacaksın. Bunu irdeleyelim arkadaşlar birlikte. Şimdi tahtayı önce sileyim de bunu çünkü geniş biraz arkadaşlar kullanacağız. Karşılaştırmalı olarak gideceğiz ölçmede sıfırı. Örnekleri ayrıntılandıracağım, irdeleyeceğim. Çünkü şu an izleyen arkadaşlarımın ayrıntılı olarak bunların mantığına yatması gerekiyor. Dediğim gibi bunu arkadaşlar sorularda kullanacağız. Bizim beşinci olarak karşımıza çıkacak kavramımız neymiş arkadaşlarım? Ölçmede sıfır kavramı. Biz bunu kendi arasında ikiye ayıracağız arkadaşlar ölçmede sıfır kavramını. Birinci olarak göreceğimiz sıfır, gerçek anlamda yokluk ve hiçlik bildiren arkadaşlar mutlak, diğer adıyla arkadaşlarım gerçek sıfırdan bahsedeceğim. Bu bana o özelliğin, o varlığın gerçek anlamda yokluğunu verir. Bununla karşılaştırarak anlatacağımız ise arkadaşlar gerçek anlamda bir yokluk ve hiçlik bildirmeyen, özelliğin belli bir noktasının sıfır olarak kabul edildiği, bağıl denilen, farklı isimleriyle arkadaşlar yapay denilir. Bazen bunu tanımlanmış olarak görürsün. Şimdi yazacağımı biliyorum arkadaşlar, o izleyenler diyecek ki o bunları mı bileceğim şeklinde, ama ben yine de yazacağım. Yapay, tanımlanmış, izafi olarak duyabilirsin. İtibari olarak duyabilirsin, keyfi olarak duyabilirsin, nispi olarak duyabilirsin. Ben o seslerini duyuyorum. Göreceli olarak arkadaşlarım ne yapabilirsin? Duyabilirsin. Bunların tamamı karşına çıkar mı? Büyük ihtimal ÖSYM'nin kullanacağı bağıl yapay tanımlanmıştır.
Fakat ben bunları yazmak neden yazdım derseniz arkadaşlar bazen akademik soru ifadelerinde der ki işte itibari sıfır kullanılmıştır, göreceli sıfır kullanılmıştır. En azından bunu gördüğünde ne olduğunu bil. Ya da bunu izlerken de şunu deme, vay bizim hoca anlatmıştı, vay hoca da hani bundan bahsetmemişti, vay hocanın deyip de kulağımı çınlatmayın diye ben bunu vermiş oluyorum. Gelin bunları bir irdeleyelim arkadaşlar. Ne demektir mutlak sıfır, ne demektir bağıl sıfır? Öncelikle ben örnekler üzerinden size bir özet geçeyim. Sonra gelin tahtada bunları irdeleyelim. Arkadaşlar mutlak sıfırda mantık şudur. Mutlak sıfır kullanıldığında o özelliğin gerçek anlamda yokluğunu ve hiçliğini verir. Örneğin ben sınıfta 25 tane öğrenci mevcut demek yerine sınıfta 0 tane öğrenci mevcut dediğimde aslında sınıfta hiç öğrenci olmadığı anlamına ulaşırım. Yani gerçek anlamda bir yokluğa ve hiçliğe ulaştığım için arkadaşlar burada biz mutlak gerçek sıfır var deriz. Fakat bugün hava sıcaklığı 0 santigrat derecedir dediğimde bu sıcaklığın olmadığı anlamına gelecek midir arkadaşlarım? Kesinlikle hayır. Burada yapılan nedir? Termometrenin belli bir noktası sıfır olarak tanımlanmıştır. İşte arkadaşlar bu tarz sıfırlara, yani gerçek anlamda yokluk ve hiçlik bildirmeyen sıfırlara biz ne diyeceğiz? Bağıl, yapay tanımlanmış sıfır diyeceğiz. Örneklerimiz de bunun üzerinden gidecek. Gelin bunu birlikte irdeleyelim. Öncelikle arkadaşlar mutlak gerçek sıfırdan bahsedelim. Az önce de söyledim. Mutlak gerçek sıfır neydi arkadaşlar? Gerçek anlamda bir yokluk ve hiçlik bildiren sıfırdır. Gerçek anlamda bir yokluk ve hiçlik bildiren sıfırdır. Bu ne demektir arkadaşlarım? Onu da zaten örnekler üzerinden arkadaşlarım irdeleyeceğiz. Bakın ilk örneğim az önce de bahsettiğim durum olsun. Diyelim ki sana bir soruda dedi ki sınıfta 25 tane öğrenci mevcut dedi. Şimdi arkadaşlar verilen bir örnekte mutlak sıfır mı var, bağıl sıfır mı var belirlemek istiyorsan gelirsin verilen miktarsal ifadenin yerine bir sıfır yazarsın. Arkadaşlarım ben sınıfta 0 tane öğrenci mevcut dediğimde aslında sınıfta hiç öğrenci olmadığı anlamına ulaşırım ki bu bana gerçek anlamda bir yokluk ve hiçlik verdiği için bu örnekte ben nedir derim arkadaşlarım? Mutlak sıfır vardır. İkinci olarak mesela buna benzer olarak desek ki arkadaşlar bana çuvaldaki eşyaların ağırlığı 45 kilogramdır. Şimdi böyle bir örnek durumda mutlak sıfır mı var, bağıl sıfır mı var belirlemek istiyorsam yine mantığı aynıdır. Gelirim verilen miktarsal ifadenin yerine sıfır yazarım. Çuvaldaki eşyaların ağırlığı 0 kilogramdır dediğimde arkadaşlar bu çuvalda hiç eşya olmadığı anlamına ulaştırır ki gerçek anlamda bir yokluk ve hiçlik bildirdiği için burada da nasıl sıfır kullanılmıştır derim arkadaşlarım. Mutlak gerçek sıfır kullanılmıştır derim. Öğrenci arkadaşlarıma en abes gelen örnek şudur. Mesela arkadaşlarım Ali'nin boyu 183 santimdir dediğimde arkadaşlar burada mutlak sıfırım var, bağıl sıfırım var belirlemek istiyorsam gelirim miktarsal ifadenin yerine bir sıfır yazarım. Ben arkadaşlarım Ali'nin boyu 0 santimdir dediğimde bu Ali'nin varlık olarak olmadığı anlamına gelir. Biliyorum şu an gülenler vardır fakat böyle kabul edilir. Burada Ali'nin boyunun 0 santim olması onun varlık olarak olmadığı anlamına geldiği için arkadaşlar gerçek anlamda bir yokluğa ve hiçliğe ulaştırır deriz ve burada arkadaşlar mutlak gerçek sıfır olduğunu söyleriz. Kısaca tekrar söylüyorum. Sana verilen bir örnek durumda mutlak sıfır mı var, bağıl sıfır mı var belirlemek istiyorsan gideceksin miktarsal ifadenin yerine sıfır yazacaksın. Bunun yerine sıfır yazdığında o özelliğin, o varlığın olmadığı anlamına ulaşıyorsan bil ki burada nasıl sıfır var diyeceksin. Mutlak gerçek sıfır. Gelin genellemeleri yazayım örnekler dışında. Mesela arkadaşlarım unutmayın. Hız ölçümlerinde arkadaşlar ne vardır biliyor musunuz? Mutlak sıfır vardır. Niye? Bir arabanın hızı 120 km bölü saat olarak ölçülmüştür desem, bunun yerine şunu kullansam, bir arabanın hızı 0 km saat olarak hesaplandı desek arkadaşlar, o arabanın hiç hıza sahip olmadığı anlamına ulaşırım ki gerçek anlamda bir yokluk ve hiçlik bildirdiği için ben buna ne derim arkadaşlarım? Mutlak gerçek sıfır derim. Hızda olduğu gibi arkadaşlar baktığınızda nüfus sayımlarında da arkadaşlarım ne vardır? Mutlak gerçek sıfır vardır. Niye dersen? Örneğin A şehrinde 1500 insan yaşıyor demek yerine A şehrinde 0 insan yaşıyor demek aslında o şehirde hiç insan yaşamadığı anlamına gelir. Gerçek anlamda bir yokluk ve hiçliğe ulaşırım. Mutlak sıfır vardır. İnsanların ve eşyaların arkadaşlar boy uzunluğu ölçümünde de mutlak sıfır vardır. Niye dersin? Az önce örnek verdim. Ali'nin boyu 0 santimdir demek Ali'nin varlık olarak olmadığı anlamına gelir. Veya masanın yüksekliği 0 santimdir desek masanın arkadaşlar aslında olmadığı anlamına gelir ki bu da gerçek anlamda bir yokluğa ulaştırır. Boy uzunluğunda olduğu gibi arkadaşlar ağırlıkta da ne vardır? Mutlak gerçek sıfır vardır. Niye derseniz az önce de verdik zaten, çuvaldaki eşyaların ağırlığı 0 kilogramdır desem eşyaların hiç olmadığı anlamına ulaştırıyordu. Ki arkadaşlarım yine belki abes gelecek bir örnektir ama genel kabuldür yaş. Yaş ölçümlerinde de arkadaşlar ne vardır? Mutlak sıfır vardır. Örneğin Ali'nin yaşı 25'tir demek yerine Ali 0 yaşındadır demek Ali'nin varlık olarak olmadığı anlamına ulaştırır. Bu da arkadaşlar gerçek anlamda bir yokluğa ulaştırdığı için biz bunu mutlak ve gerçek sıfır deriz. Toparlarsam bunlar genelleme olarak göreceksin. Fakat bazı istisnai örnekler vardır. Görürsen en azından şaşırma diye vereyim. Hani boy uzunluğunda ben ne dedim arkadaşlar? Bir eşyanın veya bir insanın boyunu ölçtüğünde kesinlikle ama kesinlikle bu mutlak sıfırdır. Ama birkaç istisnası vardır. Örneğin denir. Hani bilmeniz çok önemli değil ama örnek durumlarda görürsünüz diye diyeceğim. Mesela arkadaşlarım dikili bir ağacın boyunu ölçerken denir ki Şu ağacım olsun. Şu da kökü olsun. Burada arkadaşlar burada toprak hizası sıfır kabul edildiği için, yani kök kısmı da var olduğu için mesela dikili bir ağacının boyunun sıfır çıkması onun olmadığı anlamına ulaştırmaz denir. Çok önemli bir örnek değildir. Sadece soru bankalarında göreceksiniz diye verdim. Sizin için önemli olan bu mantıktır. Yani mutlak sıfır olup olmadığını belirlemek için gideceksin, o miktarsal ifadenin yerine sıfır yazacaksın. Miktarsal ifadenin yerine sıfır yazdığında o özelliğin, o varlığın olmadığı anlamına ulaşıyorsan bil ki gerçek sıfırdan bahsederiz. Burada arkadaşlar biraz duralım, karşılaştırma yapacağım ama önce bir bağıl sıfırdan bahsedelim, sonra karşılaştırmamızı yapalım. Geldik arkadaşlar bağıl, yapay ya da tanımlanmış sıfıra. Şimdi arkadaşlar mutlak sıfıra ne dedik? Gerçek anlamda bir özelliğin ya da varlığın olmadığı anlamına ulaştırıyordu. Burada ise diyeceğiz ki arkadaşlarım bunun tersine gerçek anlamda bir yokluk ve gerçek anlamda bir yokluk ve hiçlik bildirmeyen sıfırdır. Şimdi bunun genellemeleri vardır. Bu genellemeleri vereyim. Bunun üzerinden arkadaşlarım irdeleyelim. Birinci olarak en meşhur genellemesi arkadaşlarım nedir derseniz termometre ile sıcaklık ölçmek. Unutmayın arkadaşlarım, bağıl sıfırın olduğu bir örnektir. Nasıl derseniz az önce de vermiştim. Ben arkadaşlarım gidip de sıcaklık 0 santigrat derecedir dediğimde bu sıcaklığın olmadığı anlamına ulaştırmaz. Yani gerçek anlamda bir yokluk ve hiçlikten bahsedemem. Burada yapılan nedir? Termometreyi düşündüğünde arkadaşlarım termometrenin belli bir noktası 0 santigrat derece ile tanımlanmıştır. Bunun negatif değerleri de vardır. Pozitif değerleri de vardır. Buranın sıfır olması o özelliğin olmadığı anlamına ulaştırmadığı için ben burada nasıl sıfır var derim arkadaşlarım? Bağıl sıfır var derim. Aynı şekilde arkadaşlar deniz seviyesine göre yapılan ölçümler vardır. Gelin bir de ona bakalım. Deniz seviyesine göre yapılan ölçümler. Şimdi bunlar nelerdir arkadaşlar? Deniz seviyesine göre yapılan ölçümler nelerdir dersen, mesela sen bir dağın yüksekliğini ölçüyorsan deniz seviyesine göre yapılan bir ölçümdür. Veya arkadaşım sen bir şehrin rakımını ölçüyorsan bu deniz seviyesine göre yapılan ölçümdür. Bağıl sıfır vardır. Gelin bunu coğrafi olarak biraz da coğrafya dersine atıf yapıp arkadaşlar bunu bakalım. Şu benim arkadaşlar bir dağım olsun. Şu da düşünün arkadaşlar denizimiz olsun. Ben bu dağın yüksekliğini belirlerken arkadaşlar şu deniz seviyesini ne olarak tanımlarım? Sıfır olarak tanımlarım. Yani ben bu dağın boyunu ölçerken deniz seviyesini sıfır olarak kabul eder. Buna göre boy ölçümü yaparım. Buranın sıfır olması o özelliğin ya da dağın o yüksekliğinin ya da varlığının olmadığı anlamına ulaştırmaz. Çünkü burada da arkadaşlar bir kısmı vardır. Yani unutma, deniz seviyesine göre yapılan bir ölçüm varsa deniz seviyesi sıfır olarak tanımlanmıştır. Onun altı yokmuş gibi düşünülür. Fakat bu özelliğin varlığının olmadığı anlamına ulaştırmaz. O yüzden burada bağıl sıfır vardır. Gelelim üçüncü genellememize arkadaşlar ki bunlar arasında en önemli diyebileceğim budur. Unutmayın arkadaşlarım, eğitimde ve Psikolojide kullanılan tüm testlerde ve arkadaşlarım test puanlarında unutmayın bağıl sıfır vardır. Ne demektir bu eğitimde ve psikolojide kullanılan tüm testler ve test puanları? Biliyorsunuz psikolojide hangi testler kullanılır arkadaşlar? Ya adam gelir benim ilgimi ölçer, ilgi envanteri kullanır. Ya tutumumu ölçer, tutum envanteri kullanır. Ya gelir arkadaşlarım kişilik testi uygular ya da ne uygulayabilir? Zeka testi uygulayabilir. Zaten eğitimde kullanılan testlere örnek vermeme gerek yok. Peki burada neden bağıl sıfır kullanılır? Arkadaşlar şöyledir. Örneğin 5 soruluk hazırlanan bir matematik testinden bir öğrencinin 0 puan alması matematik hakkında hiçbir şey bilmediği anlamına gelmez. En azından öğrencimiz 2 çarpı 2'nin 4 ettiğini biliyordur. Burada yapılan nedir? Sorduğumuz 5 soruya arkadaşlar cevap veremeyenleri 0 puanla tanımlamışızdır. Aynı şekilde mesela 10 soruluk bir fizik sınavından bir öğrencinin 0 puan alması arkadaşlar fizik hakkında hiçbir şey bilmediği anlamına ulaştırmaz. Ne yapmıştır öğretmen? 10 soruya cevap veremeyenleri 0 puanla tanımlamıştır. Kısaca unutma, puan olan her şeyde arkadaşlarım nasıl 0 vardır? Bağıl sıfır vardır. Gözü kapalı puan mı gördün? Direkt diyeceksin ki bağıl sıfır söz konusu. Bu da arkadaşlar 3. genellememizdi. Dördüncü ve son genellememiz arkadaşlar şudur. Karşımıza zaman ifadeleri çıkacak. Eğer arkadaşım sana verilen zaman ifadesi, bakın bu önemlidir. Herhangi bir tarihten bahsediyorsa, yani arkadaşım sana verilen zaman ifadesi tarih bildiriyorsa unutma burada bağıl sıfır söz konusudur. Ne demektir zaman ifadesinin tarih bildirmesi? Şimdi zaman ifadeleri karşımıza iki anlamda çıkar arkadaşlarım. Birinci olarak göreceğimiz anlam burada nedir? Takvim ifadeleridir. Biz daha çok iki takvimi kullanırız. Ya arkadaşlar karşına çıkacak örnek miladi takvim ne olacak? Ya da ne olacak? Hicri takvimde. Burada verilen örneklerde neden bağıl sıfır var dersen, miladi takvimde tarih bildirirken biz arkadaşlar Hazreti İsa'nın doğumunu ne olarak tanımlarız? Sıfır olarak. Hicri takvimde de arkadaşlar Hazreti Muhammed'in hicret vaktini ne olarak tanımlarız? Sıfır olarak tanımlarız. Gelin bunu bir örneklendireyim. Karşına nasıl çıkar? Örneğin dedik ki arkadaşlar bize işte düğünümüz diyelim ki şöyle olsun. 14 Mart 1984 tarihinde gerçekleşmişti. Şimdi arkadaşlar verdiğim bu örnek durumda bağıl sıfır var. Niye? Farkındaysanız verilen zaman ifadesi bana ne bildiriyor arkadaşlar? Tarih bildiriyor. Bunu arkadaşlar ayrıntılandırırsak arkadaşlar bizim zaman dediğimiz şey süre gelen bir durumdur. Ben burada mesela 14 Mart arkadaşlarım 1984'ü belirlerken şurada arkadaşlar Hazreti İsa'nın doğumunu ne olarak tanımlıyorum? Sıfır olarak belirliyorum. Buranın sıfır olarak belirlenmesi öncesinde zaman olmadığı anlamına ulaştırır mı? Hayır. İşte gerçek anlamda bir yokluk ve işte ulaşamadığım için arkadaşlar unutmayın. Takvim ifadelerini gördüğünde tarih bildiriyorsa nasıl sıfır var diyeceksin? Bağıl sıfır var.
Aynı şekilde arkadaşlar takvimde olduğu gibi biz bunu saat ifadelerinde de görürüz. Saatte yaptığımız şudur arkadaşlar. Biz saatte tarih bildirirken arkadaşlar gece 00 çift 0'ı ne olarak tanımlarız? 0 olarak tanımlarız. Örnekleyeyim bir örnek üzerinden. Dedin ki yarın 09.00'da eğitim dersim var. Şimdi arkadaşlar bu örnekte bir zaman ifadesi var. 09.00 bir saat ifadesi bana bir tarih bildiriyor. Burada arkadaşlar bağıl sıfır vardır. Niye? Yine mantığını anlayalım. Arkadaşlar bir saati düşündüğünüzde benim burada aslında bu saati belirlerken yaptığım şudur. Gece 00 çift 0 başlangıç kabul ediyorum. Saati buna göre belirliyorum. Buranın sıfır olması öncesinde zaman olmadığı anlamına ulaştırmadığı için arkadaşlar burada nasıl sıfır vardır? Bağıl sıfır vardır. Toparlarsam demek ki unutma. Sana verilen bir örnek durumda kullanılan sıfır o özelliğin, o varlığın gerçek anlamda yokluğuna ulaştırmıyorsa bağıl sıfır diyeceksin. Tek tek dedik ki termometreyle sıcaklık ölçmekte unutma bağıl sıfır vardır. Deniz seviyesine göre yapılan ölçümlerdeki bunlar nelerdi? Bir dağın yüksekliği, bir şehrin rakımı bağıl sıfır vardır. Unutma karşına çıkacak tüm puan ifadeleri de ister eğitim olsun ister psikoloji bağıl sıfır vardır. Gerçek anlamda ölçülen özelliğin olmadığı anlamını vermez. Aynı şekilde sana verilen bir zaman ifadesi takvim ya da saat olabilir. Tarih bildiriyorsa ne diyeceksin? Bağıl sıfır vardır. Son bir örnek vereceğim çünkü zaman ifadesi her zaman tarih bildirmez. Geldik tekrardan mutlak sıfıra. Önemlidir arkadaşlarım. Unutmuyorsunuz. Ne demiştik? Size verilen zaman ifadesi tarih bildiriyorsa bağıl sıfırdı. Fakat arkadaşlarım size verilen zaman ifadesi, bu da önemlidir. O yüzden farklı renkle yazacağım. Süre bildiriyorsa unutmayın arkadaşlarım burada ne vardır? Mutlak sıfır vardır. Ne demektir süre bildirmesi? Arkadaşlar dedik ki sınav 120 dakika sürdü dedin. Şimdi bu örnek durumda sınav 120 dakika sürdü dediğinde şu zaman ifadesi bana ne bildirir? Süre bildirir. Sen sınav 0 dakika sürdü desen o sınavın gerçekleşmediği anlamına ulaşırsın ki gerçek anlamda yokluk ve hiçliğe ulaştığın için burada nasıl sıfır var diyeceksin? Mutlak gerçek sıfır var diyeceksin. Başka örnekler duyabilirsin. Mesela yolculuğumuz 10 saat sürdü. 10 yıl aradan sonra görüşeceğiz. Yani baktığın bir örnekte zaman ifadesi süre bildiriyorsa ne diyeceksin? Mutlak sıfır var diyeceksin. Bir de arkadaşlar istisnai bir örnek var. Soru bankalarında görürsünüz diye vereceğim. Hani termometreyle sıcaklık ölçmeye ne dedik arkadaşlar? Biz bağıl sıfır dedik. ÖSYM gidip bunun ayrıntısını sormaz ama soru bankalarında işini kolaylaştırmak isterim ben burada. Şu ayrımı vereyim arkadaşlar. Bağıl ve mutlak sıfırda sıcaklıkla ilgili. Eğer arkadaşlarım sıcaklık dediğimiz kavram Santigrat derece ve Fahrenheit'le ölçüyorsa bağıl sıfır vardır. Unutma. Eğer sıcaklık Kelvin diye bir ölçü vardır arkadaşlar. Eksi 273 santigrat derece 0 Kelvin'dir. Mutlak sıcaklık yokluğu belirtilir ki arkadaşlar burada mutlak sıfır vardır. İnce bir ayrıntıdır. ÖSYM bunu size sormayacaktır. Sadece soru bankalarında görürsün diye veriyorum. Şimdi konuyu toparlarsam unutma, karşına iki tür sıfır çıkacak. Biri mutlak sıfır, biri bağıl sıfır. Unutma, mutlak sıfır o özelliğin, o varlığın gerçek anlamda yokluğunu ve hiçliğini verir. Ayrımı nasıl yapacakmışsın? Sana verilen bir örnek durumda miktarsal ifadenin yerine sıfır yazdığında o varlığın, o özelliğin gerçek anlamda yokluğuna ulaşıyorsan bil ki mutlak sıfır vardır. Eğer sana verilen bir örnek durumda miktarsal ifadenin yerine sıfır yazdığında o özelliğin, o varlığın gerçek anlamda yokluğuna ulaşamıyorsan bağıl sıfır vardır. Zaten bağıl sıfırda 4 temel genellemeden hep sorular çıkar. Farklı bir durum görmezsin. Ve şu ayrımı da vereyim. Arkadaşlar bu da sizin için bir dayanak olabilir. Mutlak sıfır olan örneklerin hiçbirinde verilen özelliğin negatifliğinden bahsedemezsin. Mesela öğrenci sayının negatifliği, ağırlığın negatifliği, boy uzunluğunun negatifliğinden bahsedemezsin. Bunlar daima pozitif değerler alır. Veya hızın negatifliği, nüfusun negatifliğinden bahsedemezsin. Fakat bağıl sıfır söz konusuysa arkadaşlar negatiflik az çok söz konusudur. Mesela sıcaklıkta negatiflik vardır. Deniz seviyesine göre yapılan ölçümlerde mesela bir şehrin rakımında arkadaşlar Hollanda'da bazı yerler deniz seviyesinin altındadır. Yüksekliği eksi 4 metre diye tanımlanır. Veya eğitimde kullanılan Z puanı vardır. Negatif değerler alır. Veya arkadaşlar zaman ifadelerinde nedir? Milattan önce, milattan sonrayı da işte negatif gibi düşünebilirsiniz. Yani bu da sizin için bir ayrım olabilir. Arkadaşlar 5 temel kavramı birlikte işlemiş olduk. Sırasıyla ölçme sonucu, ölçüt kavramı, ölçme kuralı kavramı, ölçmede birim kavramı ki bunlar arasında en önemlisi olan arkadaşlar ölçmede sıfır kavramından da bahsettik. Zaten bu örnekler sizin arkadaşlar sorularda fazlasıyla işinizi görecektir. Arkadaşlarım şimdi de temel kavramları bitirdik. Ölçme türleri dediğimiz konudan bahsedelim. Yavaş yavaş konumuzu ayrıntılandıralım. Ölçme türlerinde karşımıza 3 tür ölçmeden bahsedeceğiz arkadaşlar. 3 tür ölçme çıkacak karşımıza. Bunlar sırasıyla bir özelliğin kendisine benzer bir özellikle karşılaştırıldığı doğrudan ölçme. Daha sonra arkadaşlar bir özelliğin başka bir özellik üzerinden dolaylı olarak ölçüldüğü adı üstünde dolaylı ya da diğer adıyla göstergeli ölçme. Daha sonra ise arkadaşlar iki özellik arasında kurulan bağıntı ya da arkadaşlar aritmetik işlem yardımıyla yeni bir değişkenin türetildiği türetilmiş ölçmeden bahsedeceğiz. Gelin birlikte arkadaşlarım bunları bir irdeleyelim. Başlığımızı arkadaşlar yavaş yavaş ayrıntılandırıyoruz. Yaptığımız işlemde ölçme işlemini kendi arasında üçe ayıracağız. Ölçme türlerinden bahsedeceğim. İlk olarak arkadaşlar bir özelliğin kendisine benzer bir ölçme aracıyla ya da özellikle karşılaştırıldığı doğrudan ya da diğer adıyla arkadaşlarım temel ölçmeden bahsedeceğim.
Daha sonra arkadaşlar bununla daha çok karşılaştıracağımız bir özelliğin kendisine benzer olmayan bir özellikle karşılaştırılarak ölçüldüğü dolaylı ya da diğer adıyla arkadaşlarım göstergeyle ölçmeden bahsedeceğim. Son olarak da baktığımızda arkadaşlar iki özellik arasındaki bir bağıntı ya da fonksiyon yardımıyla yeni bir değişken türettiğimiz adı üstünde nasıl ölçmeden bahsedeceğim arkadaşlarım? Türetilmiş ölçmeden bahsedeceğim. Yani ölçme türü denilince arkadaşlar karşımıza 3 tür ölçme çıkacak. Sırasıyla bunları irdeleyeceğiz. Benim amacım burada arkadaşlar soruya nasıl bakacaksınız onu vurgulamaktır. Bakın doğrudan dolaylı ve türetilmiş ölçmenin mantığı tamamen ölçtüğün özelliği neyle karşılaştırıyorsun onun üzerinden gider. Ben o yüzden sık tanımı tekrar ederken dedim ki bir özelliği kendisine benzer bir özellikle karşılaştırıyorsan doğrudan, bir özelliği kendisine benzer olmayan bir özellikle karşılaştırıyorsan ne dedik? Dolaylı dedik. Şimdi bunu arkadaşlar sorularda nasıl ayırt edeceksiniz? İrdeleyelim. İlk önce doğrudan temel ölçmeden başlarsak arkadaşlar. Doğrudan temel ölçmeyi literatür ya da arkadaşlar kitaplar şöyle tanımlar. Der ki doğrudan ölçmeye bir özelliği araya başka bir değişken koymadan ölçmektir. Tabii ki arkadaşlar bu dediğimiz tanım, yani bir özelliği araya başka bir değişken koymadan ölçmedir tanımı çok fazla sorularda arkadaşlar ne yapmaz? İşini kolaylaştırmaz. O yüzden senin mantık olarak yürüteceğin tanım vereceğim ikinci tanımdır. Arkadaşlar sorulara bakarken sizin mantığınız şu olacak. Eğer senin ölçtüğün özelliği, yani herhangi bir özelliği arkadaşlar siz gidip de kendisiyle ilgili olan, ki arkadaşlar kendisiyle ilgili olan demek aslında mantık olarak nedir biliyor musunuz? Benzer olan bir özellikle karşılaştırarak ölçüyorsan, yani yaptığın ölçmede ölçülen özellikle karşılaştırdığın özellik birbirine benzerse arkadaşlar biz buna ne diyeceğiz arkadaşlarım? Doğrudan ölçmedir diyeceğiz. Bakın bu tanımı irdelemek arkadaşlar çok önemlidir. Yani ne demektir bir özelliği kendisiyle ilgili olan ya da benzer olan bir özellikle karşılaştırarak ölçmek? Sen zaten bunun mantığını kavrarsan doğrudan ölçmede sıkıntı yaşamayacaksın. Doğrudan ölçmeyi açsanız arkadaşlar tüm kitaplar şu tanımı verir. Bunun en meşhur örneği nedir biliyor musunuz? Gelir size der ki işte metre ile uzunluk ölçmek doğrudan ölçmedir der. Tabii ki biz burada mantığını anlatacağım ki siz burada bunu ne yapacaksınız? Sorulara genelleyeceksiniz. Arkadaşlar metre ile uzunluk ölçmenin doğrudan ölçmesinde olmasındaki mantık şudur. Ben bir insanın boyunu ölçmek istediğimde getirip ne yaparım arkadaşlar? Bir metre ile karşılaştırırım. Aslında yapılan nedir biliyor musunuz? Benim burada ölçmek istediğim özellik bir nedir? Uzunluktur. Karşısına getirdiğim özellik bir nedir? Uzunluktur. Sana ikinci tanım ne diyordu? Sen bir özelliği kendisine benzer olan bir özellikle karşılaştırarak ölçüyorsan mantığın nedir? Doğrudan ölçmedir. Sen de işte sorularda bu mantığı yürüteceksin. Adamın ölçtüğü özellik ne? Karşılaştırdığı özellik ne? Eğer ölçülen özellikle karşılaştırılan özellik birbirine benzer olan özelliklerse sen burada yapılan ölçmeye ne diyeceksin? Doğrudan ölçme diyeceksin. Bakın diğer örneğine bakalım. Metre ile uzunluk ölçmekte olduğu gibi arkadaşlar ikinci olarak bunun en meşhur örneği nedir biliyor musunuz baktığınızda?
Kefeli terazi ile ağırlık ölçmek. Şimdi kefeli terazi ile ağırlık ölçmek neden doğrudan ölçmedir? Bunu da ayrıntılandıracağız ki sen diğer sorulara bunu genelleyeceksin. Şimdi kefeli teraziyi düşündüğünüzde arkadaşlar, kefeli terazide iki tane göz vardır. Bizim